Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından karşınızdayım. Bulanım dönemindeydim. Bazı olaylar yaşadım ve üst üste bazı kötü olaylar yaşadım. Haliyle bayağı bir uzaklaştık. Bu video bilgilendirme, oyun değil de bir dertleşme videosu olarak görebilirsiniz. Lakin dertleşmeden çok aslında bilgilendirme olacak. Öncelikle çekiliş olacak. Instagram'ı silmiştim. Yükleyeceğim geri mecbur. Çekiliş olacak. Çekilişte 20 M owo Cash artı 20 ticket dağıtacağız. Owo Cash belki biraz daha artırabiliriz. Dağıtacağız. Ondan sonra turnuvaları geri getiriyorum. Para ödüllü turnuvaları geri getiriyorum. Eski Türk Turan'daki gibi. Etkinlikleri geri getiriyorum. Discord'dakilerle birlikte video çekmeyi geri getiriyorum. Yani her şeyi ilk Prime dönemi hatırlarsak Türk Turan sunucusunu. Hatta sunucuyu göstereyim. Tut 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 tut. Dur, daha da küçültmem lazım kendimi. Bu değil. Bu mu lan? Şu. Evet. Bakayım. Ya ödev yardım diye yerimiz vardı ya. Ya milletin sorusunu çözüyorduk ya. <laughs> Allah'ım ya sabır ya. Yani eski Türk Turan dönemindeki gibi her şeyi geri getireceğiz. Dur. Ha bu arada ovaya geri başladım. Dur veya atayım hocam. Ya isme bak, isme Grand Mother Hunter. Cillop, yemin ediyorum isme bak. Ya ovaya başladık. Ova ha. Bozuldu deyip küfür edecektim. Yine yırttı. Bu sefer de ban yemeyiz inşallah. Yani bir 15. banımız. 16 diyemeyiz diye düşünüyorum. VH nerede? Buradan DD almadık. Ova'dan soğudum şu an. 2 dakikada soğudum ya. Oğlum VHM'i niye atmıyorsun sen hocam ya? Heh. İçim rahatladı. <laughs> Hepsini geri getireceğiz. Yani yeni yetkili kadrosu düzenlenecek, yeni ekip düzenlenecek. Türk Turan'daki sistemi hatırlayanlar vardır elbet. Her oyun birimi ayrıydı. Örneğin Idle Mider, Carchut gibi diğer botlar, farklı oyunlar, hepsinin yeri ayrıydı. Ve onların da yetkilisi, helper'ı, yardımcısı, destekçisi, her şey, cartı curtu hepsi ayrı ayrı kategoriydi. Ve hepsinin ayrı ayrı sorumluları vardı. Onların da hepsi ayrı ayrı sorumluları vardı. Ve en son ben vardım. Yani güzel bir üçgen bir şekilde algoritmada ilerliyordu. Hem üyeler mutluydu, etkinlikler, çekilişler, konserler, turnuvalar, cartlar, curtlar. Hem üyeler mutluydu, hem ben mutluydum.
Açık konuşayım, ben para için yapmadım. Onca iyiliği, onca şeyi. Mevki için de mertebe için hiçbir şey için yapmadım. Sadece mutlu olabilmek için, bir şeyler katabilmek için yaptım. Ve kattığımı da %100 eminim. Her konuda kattığıma da eminim. Çünkü çok fazla sorunlar çözdük, çok fazla insanlara yardımcı olduk. Yani bunlar benim için çok güzel şeylerdi. Unutamayacağım şeylerdi. Bu bizim akıllı Eren Arkan sağ olsun. Eren Arkan 3 gündür benim YouTube videolarımı bana izletti kendisi. Paşamız geri dön diye. Ve ben de yani yorumları okudum. Yani 2-3 gündür yorumları okuyorum boş vakitlerimde. Çok tatlı yorumlar var, çok güzel yorumlar var. Ya hele ki Opera GX'te Discord'a nasıl bağlanılır şu video. Tıt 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 tıt. Yanmayalım Bertan. Şu videomuzda. Ya bu videoda mesela ya o kadar <laughs> tipe bak. O kadar tatlı yani yorumlarla karşılaştım ki yani onure oldum. Yani gerçekten yorumları, güzel yorumlar atan tüm herkese teşekkür ederim. Bu hariç, şu şerefsiz hariç. Bak yok DNS ayarı değiş, modem kapağı aç, resetle. Amına koyayım 5 saniyede la 5 saniye adamsın. Yani bunun gibi çok tatlı yorumlar gördüm. Sadece bu video değil, diğer videolarda da aynı şekilde çok tatlı yorumlar gördüm. Abi Allah'ına kurban kral. Kesin Adanalı. Yani çok tatlı yorumlar gördüm. Bu beni çok gerçekten mutlu etti. Discord DM'lerimi açtım. Mesaj isteklerini açtım. Tek tek inceledim. Eski sunuculara girdim. Şu dur lan. Ben göstermiyorum değil mi? Evet. Yorumları göstereyim dedim. Ben yorumlar dışında kendimi gösterdim. <laughs> Kusura bakmayın yani saat 4. Benim de kafa zaten pert. Yani şunların güzelliğine baksana ya. Ya insanı onur ediyor gerçekten. Yani onur oluyorum. Övüldüğüm için değil. Yani insanları mutlu edebildiğim için, insanlara bir şey katabildiğim için. Yani Heh, bak. Evet, bahsettiğim yok DNS kardeş, modem kapat. 5 saniye la 5. Ya arkadaşlar, benim mesela çoğu bilgi videom 8 dakika. Bunun nedeni para kazanmayı aktif edip statüsünü yükseltebilmek. Yani kanalın statüsünü yükseltebilmek. Yani aslında mesela bu videonun çözümü 5 saniye. Adamın bahsettiği gibi 5 saniyede halledebiliyorsun. Neyse. Discord DM'lerini açtım, okudum. Eski DM'leri okudum, istekleri okudum. Ha, bu gerçekten güzeldi. Yani gerçekten yani beni mutlu etti. Aslında kafamı toparlamamı sağlayan şey aslında sizin olduğunuzu fark ettim ama bunu biraz geç fark ettim, açık konuşayım. Dank etti. Yani şunları konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bir şeyler atıştırdım, affedersiniz. Sigaramı içtim. Bu videonun atıştırırken de yorumları okudum. Eski Discord kanallarına girdim, sunuculara girdim. Yani şu görmüş olduğunuz, şu benim sunucum, şu benim sunucum, benim sunucum. Şunu geç. Barkın'ım canım benim. Yani Barkın dışındaki şu, bir de şu dışındaki geri kalan tüm hepsi benim sunucum. Bizim sunucumuz. Bizim eserimiz. Bunların mesela bu bizim ilk sunucumuz. İlk. Bu sunucu 2017'de mi ne kuruldu? Ya 2017 ya 2018'de falan bu sunucu kuruldu. Bu sunucu patladı. Görkemli Eren akılsız yüzünden. Bu sunucu patladı. Ne rezillikler çektik. Yani onların hepsi bizim eserimiz. Sadece benim değil tabii ki de. Onun dışında kendim biraz büyüteyim. Yani bunları görünce gerçekten dedim ki benim geri gelmem lazım. Bir de yani bu yani geri gelmemin kaynağının en büyük sebebi Eren Arkan, açık konuşayım. Bu Eren yüzünden. Yani adam kendi videolarımdan beni tiksindirdi. Salak. Dediğim gibi artık sadece bilgilendirme videosu çekmeyeceğiz. Oyun videosu, vlog, yani aklına gelebileceğiniz her boku çekmeye çalışacağım. Ve her gün video atmaya çalışacağım. Videolarımın çoğu editsiz olacak, kusura bakmayın. Çünkü her gün atmaya çalıştığım için ve haliyle ben bir de çalıştığım için ve benim işimin başında hep, hani çalıştığım işin başında hep olmak zorundayım. Hem işimi seviyorum hem de patronlarımı çok seviyorum. Yani manevi ailem. Yani o yüzden dolayı Editsiz olacak çoğusu ama ayarlanacak. Gerekirse bir editör tutulacak. Ayarlanacak. Yani adili kullanmayı düşünüyorum bu konu hakkında. Ama güzel şeyleri yapacağımıza inanıyorum sizinle birlikte. Aşağı Discord linkini bıraktım. Tıklayıp mutlaka gelin. Mutlaka gelin. Kaçışınız yok bu konu hakkında. Bakalım ne gibi güzel şeyler bizleri bekliyor. Güzel yorulmanıza ihtiyacım var. <laughs> Gerçekten var. Arkadaşlar, umarım bir sıkıntı çıkmadan, daha kötü şeyler olmadan güzel şeyler paylaşıp güzel anılar biriktirebiliriz. Diyeceklerim bu kadar. Sadece içimi dökmek istedim. Bu kadar. <laughs> Allah'a emanet, görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Seviliyorsunuz. Sık. <laughs> Bunu bile özledim ya.